Evet değerli kardeşlerim, Arılarla Yaşam Dünyası'ndan herkese selamlar, sevgiler. Artık kışa girdik değerli dostlarım ama bu sene bir türlü kış gelmedi. Birçok arıcımız da bundan müzdariptir. Özellikle Marmara bölgesinde olan değerli kardeşlerimiz. İç Anadolu bölgesinde yavaş yavaş karların geldiğini, kar yağışlarının da başladığını görüyoruz ama bu bölgede henüz istediğimiz kış süreci yok ve aşağı yukarı 13 ile 15 derece arasında sıcaklıklarımız gidiyor geliyor. Şu anda benim bulunduğum bölge yüksek kesimde değerli dostlar. Tabii ki sahil kesimine göre biraz daha sıcaklık seviyesi düşük. Aslında bizim için bir avantaj ama ona rağmen arılarımız görüldüğü gibi şu anda çalışıyorlar. Polen getiriyor. Bazı çiçeklerimiz de burada açmış durumda. Bu anlamda kovanlarımızı da kontrol ettik. İki kovanım da değerli kardeşlerim gayet güzel yumurtlamış ana arımız. Stok durumları da gayet iyi. İki kovanımda, yani bir Belfast cinsi arımız var. Onda ve 3 çıtalık bir arımda şu anda henüz yumurta atımı da yok. Onlar da salkımdalar. Ama bu iki arım, aşağıda bir arım daha var. İki arım tamamen yumurtlamaya geçmiş. Polen gelişi, bakın bir arımız daha geldi. Polen gelişi mevcut.
Değerli kardeşlerim, bu dönemde yapacağınız önemli hususlardan bir tanesi varroa ile mücadele. Bu konuda da en azından bulabiliyorsanız defne yaprağı, aynı zamanda doğal organik yağlardan da faydalanarak formik asit uygulaması da daha önce yaptıysanız güzel bir şekilde varroa'yla da mücadele etmiş olursunuz. Şu anda arımız bizim gayet sağlıklı. Varroa ile ilgili içeride kontrolümüzü de yaptık. Üzerinde Allah'a şükür varroa'ya da rastlamadım. Benim için güzel bir gelişme. Sağlıklı bir şekilde bahara arımızı sokabilirsek ne mutlu. Değerli dostlar, aşağı yukarı önümüzdeki hafta yavaş yavaş burada havalar soğumaya başlayacak. Kar yağışının geleceği söyleniyor. Tabii ki ocağın 15'inden sonra biraz daha gün dönümü olabilir. Bu anlamda bizi biraz daha rahatlatabilir. En azından arımızın salkıma geçmesi, kışlamaya dönmesi ve nüfusumuzun da azalmasını engellememiz adına iyi bir gelişme olur. Çünkü bu tarz hava süreci sıkıntılı değerli dostlarım. Yani arıların devamlı girip çıkması tabii ki ömürlerinden de biliyorsunuz yiyor. Yediği için de mümkün olduğunca arının biz kış moduna girmesini istiyoruz ama iklim değişikliği nedeniyle bu süreci bu sene aynı zamanda kurak da geçti değerli dostlar. O anlamda biraz sıkıntı çekeceğize benziyor inşallah. Baharla birlikte verimli bir sezon geçiririz. Yeni başlayan değerli dostlarım da bu anlamda güzel bir şekilde arılarını çoğaltabilirler veya bal alabilirler. İnşallah hepimiz için hayırlı bir sezon olur değerli kardeşlerim. Tabii ki bu dönemde oksalit asit uygulayan değerli dostlarımız da var. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Yani arınızda çok fazla varroa'ya dair bir şey görmüyorsanız, stok durumu iyi, arılarınız temiz, bu anlamda da gerekli mücadeleyi zamanında yaptıysanız ve verimli yaptıysanız özellikle bu anlamda sıkıntı yaşamazsınız. İlla oksalit asit yapacağım diye bir kaide yok. İçeride yumurta durumunun en az olduğu dönemde bunu zaten yapmanız gerekiyor. Şu anda zaten bizim arılarımızda da yumurta var. Kapalı yumurtalarımız var. Bu anlamda arılarımıza biz oksalit bu sene sanırım uygulayamayacağız gibi gözüküyor değerli kardeşlerim. Değerli dostlar, Arımızla ilgili önümüzdeki sezonla ilgili de ufak ufak çalışmalar da başlattım. İnşallah güzel videolarla birlikte karşınızda olacağım. Kendi ana arımızı tekrardan üreteceğiz. Ana arı kovanımızı bir önceki videoda gösterdik. Aynı şekilde bir ana arı kovanı yaptık. Bu anlamda da güzel bir sezon geçireceğiz. Güzel videolarla birlikte olacağım. Tabii ki bu işi bizden daha iyi bilen değerli kardeşlerim de, büyüklerim de var. Hatalarımız oluyorsa da affola. Sizin ekleyeceğiniz tabii ki güzel yorumlar da geliyor. Bu şekilde yapsaydın daha uygun da olurdu gibi güzel yorumlar da alıyorum. Bilgi paylaştıkça güzeldir değerli dostlar. Paylaştıkça çoğalır. Daha iyi bilgileri de paylaşarak edinebiliriz. İnşallah hep birlikte güzel bir aile olarak güzel videolara imza atarız. Değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel bir süreç yakaladık. Aşağı yukarı 450 gibi bir abonemiz var. Nacizane şu anda zaten video çekimiyle ilgili bizim maddi bir gelir kaynağımız değil değerli dostlar. Burada güzel bir aile olabilmek, birlikte güzel şeyler paylaşabilmek, değerli meslektaşlarımızdan da eksik olduğumuz yönleri de tabii ki vardır. Onları tamamlayabilmek bizim için güzel şeylere vesile oluyor. İnşallah birlikte daha büyük bir aile oluruz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. İnşallah hep birlikte güzel videolara imza atarız. Bakım döneminde, bal döneminde de güzel nimetlerden de faydalanarak sizlerle paylaşacağız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Değerli dostlarım, çok fazla ben kovanlarımı açık bırakmadığım için, yani açıp size işte şöyle olmuş böyle olmuş diyemiyorum. Çünkü kısa sürede açıp kapamak zorunda kalıyorum. Çok fazla da huzurlarını kaçırmak istemiyorum. Çünkü salkıma da bir türlü girmedi arılarımız. İçerideki sıcaklığı da çok fazla bozmak istemediğimden dolayı içerideki durumu paylaşamadım. Ama ufak tefek siz de videonun başında izlemişsinizdir. Canlılar şu anda polen taşıyor. Bu hava şartlarını değerlendiriyorlar. İnşallah bu süreci hep beraber güzel bir şekilde atlatırız. Yeni sezonda bereketli, huzurlu, sağlıklı bir şekilde ilerleriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hep arılarla kalın, sağlıkla, mutlu ve huzurlu kalın değerli dostlarım. Herkese selamlar, sevgiler, hürmetler değerli kardeşlerim. Hoşça kalın.